Vergide büyük yapılandırma fırsatı devam ediyor. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun ile tüm vergi borçlarınızı, trafik ve idari para cezalarınızı, motorlu taşıtlar verginizi, öğrenim ve katkı kredisi borçlarınızı kolayca yapılandırabilirsiniz. Yapılandırma başvurusu yapmak için w w w nokta gib nokta gov nokta t r adresine girilir, Hızlı erişim bölümünden İnteraktif Vergi Dairesi bölümüne tıklanır. İnteraktif Vergi Dairesi'ne kullanıcı girişi bölümünden ya da e-Devlet sistemi üzerinden giriş yapılır. Başvuru yapmadan önce yapılandıracağınız borcunuzun peşin ya da taksitli ödeme seçeneklerini gösteren örnek ödeme planlarını görüntüleyebilirsiniz. Yapılandırma başvurusu için yapılandırma işlemleri, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında tecil işlemleri, yedi bin üç yüz yirmi altı Başvuru Formu bölümüne tıklanır. Başvuru formunda sizden istenilen bilgiler doldurulur. Başvuru formunu doldurduktan sonra Tamam butonuna basılır. Başvuru işleminiz tamamlandıktan sonra yedi bin üç yüz yirmi altı başvurularım bölümünden ödeme planlarınızı görüntüleyebilir, çıktısını alabilirsiniz. Unutmayın, başvuru yapmak için son gün otuz Eylül iki bin yirmi bir.